Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben bugün sizin için su falı bakmak istiyorum. Evet, hazır mısınız arkadaşlar? Su falı bekleyen sevgili dostlarım, sizler için bakacağım. Beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. İlk defa videomla denk geldiyseniz siz de hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım. Dilekler tutulsun. Şöyle Ekim ayını ben niyet aldım arkadaşlar. Başlamak istiyorum. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve terazi burcu dostlarım için falıma başlıyorum. Şimdi bir çare, bir çözüm arıyorsunuz. Özellikle işle ilgili konularda çok ani kararlar alabilir bazılarınız. Aniden işte bir iş değişikliği, birdenbire e, ya da işte gideceksiniz, birisiyle görüşeceksiniz, işle alakalı ani görüşmeler, konuşmalar, yapılacak net sözler, keskin sözler olabilir iş konularında özellikle. Ama şunu söyleyeyim, değerinizin, kıymetinizin bilindiğini göreceksiniz. Özellikle işle ilgili işte değişim düşünüyorsanız, birim değişikliği düşünüyorsanız size gelecek birileri diyecek ki biz sende bu, senle çalışmaktan burada memnunuz, mutluyuz. O değişime gerek yok. Ya da hani direkt söylemeseler bile bunu anlayacaksınız tavır ve davranışlardan arkadaşlar. Ee, gördüğüm şu ki sizin için olumlu gelişmeler söz konusu olacak hayatınızda. Ve şöyle devam edelim. İşle ilgili e, ani adımlardan sonra neler olacak bakalım. Size kim yalan söylüyor sevgili teraziler? Biri size yalan söylüyor veyahut yalan söylemiş. Ama çok kızıyorsunuz ona ya. Birinin yalanı çıkıyor ortaya. Çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz, belki de yalan asla söylemeyeceğini düşündüğünüz bir insan da olabilir. Ona karşı yalanı ortaya çıktığı için biraz e, kırgın olacaksınız. Hatta belki de sözlerinizle ona kızacaksınız. E, yüzleşmeler var arkadaşlar. Yani yüzleşmeler yalanla ilgili. E, birisinin çünkü yalanı ortaya çıkacak diyor. Bir de M harfli bir kişiyle alakalı bu yalan. Bakın, bu kişinin size söylediği yalan M harfli bir kişiyle alakalı. M harfli bir bayanla alakalı. Bunlar ortaya çıkacak diyor. Bu arada var mı böyle adak adayanlar? Çok istediğiniz bir şeyle ilgili neymiş bu bakalım? Ev değişikliği istiyorsanız ya da işte ben hanede huzur istiyorum, ev değişikliği istiyorum, ona benzer Bir dileğiniz mi var, adağınız mı var? Çünkü böyle bir konuyla ilgili çok sevinciniz var arkadaşlar. Gerçekten haneyle ilgili olacak bir değişim sizi müthiş güzel etkileyecek. Bayağı mutlusunuz bununla alakalı. Veya hanede işte huzur olsun, ev içerisinde mutluluk olsun, huzur olsun, güzel bir şeyler olsun, sorunlar çözülsün diyen sevgili teraziler, siz de mutlu ve huzurlu görünüyorsunuz. İyi gelişmeler var. Birisi haneden gidiyor olabilir, taşınıyor olabilir veya işte gereklilik olabilir, bir işle ilgili seyahat olabilir. Birisinin gidip geleceğini gösteriyor. Ekim ayında gidebilir, dokuzlu bir zaman sonra gelecek diyor bu kişi. Evet teraziler, e, aşk hayatınızla ilgili baktığım zaman şöyle söyleyeyim. E, yani aklınızda birisi var ise eğer ya da bir partneriniz varsa ya da aklınızda birisi varsa ciddi şeyler konuşmak isteyeceksiniz. Artık ciddiyet, evlilik, ileriye yönelik, ge-, e, geleceğe yönelik özellikle konuşmak isteyeceksiniz. Bazı şeylerin konuşulması, işte gerekiyorsa ailelerin tanışması, gerekiyorsa bir yüzük konuşacaksınız. E, ve e, mutlu da görünüyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Gayet de mutlusunuz, gayet de huzurlusunuz. Herhangi bir şekilde sıkıntı, stres yaşadığınızı görmüyorum. Kendinizi iyi hissettiğinizi görüyorum. Özellikle aşk hayatınızda varsa stresleriniz, sıkıntılarınız hepsinin geride kalacağına işaret ediyor. Evet arkadaşlar, yani çok aşık hissedebilirsiniz. Aşırı yoğun duygularınız olabilir birisine karşı. Böyle çok yoğunlaşırsınız. Bir anda işte duygularınız o kadar yoğunlaşır ki e, karma karışık bir durumun içinde hissedebilirsiniz. Yalnız olan teraziler için söylüyorum. İşte çok aşık hissettiğiniz zaman eliniz ayağınız birbirine dolaşıyor. Bir anda ne yapacağınızı bilmiyorsunuz ya. Aynen öyle, ne yapacağınızı bilmez bir halde hissedebilirsiniz kendinizi. Yalnız e, sevileceksiniz de, sevdiğiniz kadar sevileceksiniz de, aşık olduğunuz kadar aşık olunacaksınız da arkadaşlar. Karşılıklı olacak duygular, hissiyatlar e, ve başlangıçlar. Şöyle söyleyeyim, eğer birileriyle tanışırsanız, yani biriyle tanışırsanız ve bir şeyler başlarsa aranızda, o durum ciddi ilerleyebilir, uzun vadede devam edebilir. E, çünkü mutlu görünüyorsunuz. Uzun vadede devam edecek durumlarla ilgili gündemlerinizin olacağını gösteriyor. Zaten aşk hayatınızda enerjiler genellikle yüzükle bağlanıyor. Evli olanlar için ise Ani adımlar, ani kararlar söz konusu olabilir. Ama atacağınız herhangi bir ani adım, vereceğiniz herhangi bir ani karar sizin evliliğinizde kötü bir etki yapmayacaktır. Ee, biraz korkular var içinizde, kaygılar var, acabalar var. İşte evlilikle ilgili e, sizin e, ayrılık korkusu olan teraziler için söylüyorum. Ayrılık gibi bir durum görünmüyor. E, ama tabii ki içinden çıkılmayan durumlar yaşıyorsanız onlar için söylemiyorum arkadaşlar. Ailenizden destek alma ihtimaliniz var. Bazı teraziler için özellikle evliliğiyle ilgili işte sorun yaşayanlar, içinden çıkamayanlar aileden destek almak isteyecekler. Birazcık daha kendilerini güçlü hissedecekler böylece. Kime karşı kendinizi tutuyorsunuz? Yani susmuşsunuz ama gerçekten artık zor susuyorsunuz. İçinizde böyle bir şey var. Ee, nasıl desem, sabrediyorsunuz ama artık diyorsunuz ki konuşacağım ama bir konuşacağım, tam konuşacağım diyorsunuz. Gerçekten de e, bir kişiye karşı böyle gördüm sizi. Harf olarak e, bu kişinin isminde, soy isminde R ve E olabilir. N olabilir arkadaşlar. Bu harflerden en az ikisi vardır diyor. Ee, ama kendinizi tuttuğunuz bu zamana kadar artık konuşacaksınız. Bir de teraziler için parasal yönden arkadaşlar borçlarınız falan varsa ödemek isteyeceksiniz. Biraz daha maddiyatınızı toparlayacaksınız ve hızlı ilerleyecek. Yani niyetleriniz de hızlı ilerleyecek. İşte borç ödemek istiyorsunuz. Ona göre niyetiniz var. O durum hızlıca ilerleyip bir an önce e, toparlanacak diyor. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.